Efendim teşekkür ediyorum.
Vatan için birleştik ve yürüyeceğiz. Vatanımızı kurtarıncaya kadar herkese Vatan için birleştik, hak ve eşitlik. Çok güzel bir slogan. Bence bu sloganı her yerde tekrarlayalım. Evet, biz yeni parti olarak Aralık 2011'den beri partilere devamlı çağrı yapıyoruz. Birleşelim, birleşelim. Ülkenin birleşmeden bu kurtuluşa ermesi, bu küçücük dağılmış partilerle bir yere gelmesi mümkün değil diye çağrıya başladık. Fakat biliyorsunuz diğer partilerde biraz fazla ego hakim. Egosu olmayan iki parti başkanı biz bir araya geldik.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Ülkemiz için hayırlı olsun. Maalesef üzülerek diğer parti başkanlarının egolarını görüp ben dehşet içinde kalmıştım. Ama Sayın Başkanımız Osman Bey ile biz ikimiz vatan için yüreği çarpan iki başkan olarak birleşme kararı aldık. Biz Birleşirken partimi yok etmek, partimi bir yerlerde asimile etmekten hep korktum, çekindim. Çünkü biliyorsunuz biz de meydanlardan gelmiş, tertemiz ve canını ortaya koymuş bir partiyiz. Hiçbir şekilde vatan için bizim önümüze çıkan engellerin karşısında durmak gibi bir korkumuz olmayan bir partiyiz. Dolayısıyla partimin bu birleşme hareketinde, çünkü ülkenin düze çıkması için mutlaka meclisteki blok, 4 tane parti var biliyorsunuz, hiçbiri birbirinden farklı değil. Bu 4 bloğun karşısında bizim dışarıda kalmış olan partilerin de birlikte bir blok oluşturmamız, halkın gücünü arkamıza almamız gerektiğine inanıyordum. Bunun için bu hareketi başlattık. Bu bloğun karşısında biz de halkın gücüyle bir blok oluşturacağız. Keşke diğer partiler de aramıza katılsaydı ama olamadı. Dolayısıyla tekrar cümlemin başına geleyim. Partimi asimile ettirmekten çok korktum. Partim asimile olmasın, yok olmasın. Yatayda birleşelim. Diğer partiler de bizim yanımıza gelsin. Pardon. <laughs> Diğer partiler de yanımıza gelsin. Bu diğer küçük partiler veya mecliste %10 barajını aşamayan partilerle biz de bir blok oluşturalım çabası içindeydim. Ama Sayın HEPAR'ın Başkanı Osman Pamukoğlu dedi ki, gelin hocam, hangi koşulla gelirseniz kabulümdür. Protokolü size hazırlayın. Dediğim gibi partimin asimile olmasından korktuğum için oturdum, ciddi bir protokol hazırladım. Aynı duygular içinde olduğumuz için Sayın Başkan dedi ki ne koyarsanız koyun, yeter ki birlikte yürüyelim. Biz sizi asimile etmeyeceğiz. Siz bizim yanımızdasınız. Bir olacağız, tek olacağız, güçlü olacağız dedi. Hep kardeştik ama artık kardeşliğimizi fiiliyata dökmüş durumdayız. Hep birlikte yürüyeceğiz. Bize güvenin, bizi içinizden birisi olarak kabul edin. Biz de sizi kendimiz olarak kabul ediyoruz. Artık partiler ayrımı yok. Hep biriz ama hiçbirimiz birbirimizi ezmeyeceğiz. Evet. Burada gençleri çoğunlukta görüyorum. Çok güzel bir şey. Evet, bizim ülkenin çıkış yolu gençler ve hanımlardan geçiyor. Ben de bir hanım başkan, artık size tabii burada başkan, genel başkanlığım kalmıyor. Ama <laughs> burada sizden birisi olarak bir hanım, ben izciyim, öğretmen çocuğuyum. İzcilik ruhuma işlemiş, cesurumdur, doğru sözlüyümdür, mertimdir, sözlerim doğrudur. Sizlerle birlikte bu ülkenin yürüyüşünde düze çıkmasını sağlamak için yeni parti olarak hep birlikte yürüyeceğiz.
Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yolumuz açık olsun.